Know when your body feels so tired to get out of bed. You pour your heart on a letter to chase it away. Got sad and it's
Günaydın arkadaşlar. Saat kaç kızlar? Günaydın değil, tünaydın. 3.
0,5.
O zaman tünaydınlar, size Sinem'in odasının manzarasını gösterememiştim. Kızlar, jacuzzi köpüğümüz geldi arabada.
Girilsin.
Girilsin jacuzziye, şu manzaraya karşı keyifler yapılsın. Ben şimdi aşağıya kaçıyorum. Bugün size sürprizim var. Çok heyecanlıyım. Evimize misafir gelecek. Sizlerin de tanıdığı biri. Hatta şu anda gelmiş bile olabilir. Telefonum yukarıda kaldı. Hemen alayım. Çok heyecanlıyım çünkü bu hesabı açmadan önce ne YouTube ne Instagram çok severek takip ettiğim biriydim. Bence şu an tahmin ettiniz.
Selamun aleyküm millet.
İzmir'deyken izlemeye başlamıştım Emre'yi. Hatta spor salonunda, bu arada Emre geliyor, söylemiş de oldum. Spor yaparken böyle vakit geçsin diye onun vloglarını izlerdim. Kendimin de gezdiğini hayal ederdim. Çok zordu eczacılık ikinci sınıf. Hep böyle hayal ede de yıllar geçti. Aklımın şu kadarcık ucundan bile hani tanışacağımız, görüşeceğimiz aklıma gelmezdi. Çünkü o zaman ne YouTube kanalım var ne Instagram hesabım var. Denk gelemeyiz diye düşünüyordum. Daha sonradan ben bir Avrupa turu yapmıştım hatırlarsanız. Oranın koordinatörü var, Bayram abi. Bayram abiyle de Emre tanışıyor. Yine Avrupa turuyla alakalı. Bu arada hem konuşayım hem telefonumu alayım. Bayram abi de benim izlediğimi biliyordu. İstersen işte sizi konuşturabilirim falan dedi. Görüntülü konuştuk. Şimdi şöyle oldu. Beni görünce böyle yanıma gelen tatlı, yani takipçi demek istemiyorum. İzleyici, aynen izleyicilerim oluyor. Ve böyle çok utanıyorlar. Ben de çok utangaç bir insanım. Aynı şeyi ben de Emre ile konuşurken hissettim. O zaman yine YouTube hesabım falan vardı ama ben de çok utangaç bir insanım. Hani sevdiğim, takip ettiğim insanların yanına da öyle kolay gidemiyorum ya da mesaj atamıyorum. Daha sonradan da İstanbul'da denk gelmeye çalıştık ama olmadı. Nasip Antalya'ymış. Buralara gelirken bir uğrayacak. Mutfağı toplayacağım şimdi. Katı topladım şimdi. Özellikle benim odam aşırı dağınıktı. Ya zaten bilmiyorum. Emre de rahat bir insan olduğu için hep YouTube'dan falan da izliyorum ya. İnsan izlediği insanları arkadaşıymış gibi hissediyor. Bence siz beni, yani umarım öyledir, arkadaşınız gibi hissedebilirsiniz yüz yüze geldiğimizde. O yüzden hani çok böyle çekinecek falan bir şey yok. Yine de temiz olalım, toplu olalım her zaman. Kızlar, ben markete gideyim mi? Siz mutfağı halleder misiniz? Siparişlerimizi normalde abi getiriyordu. Ama şimdi hızlıca getiremez diye düşünüyorum. Yakında bir tane market var. Oraya gideceğim. Yazlık yer Migros'u sevenler burada mı? Benim çok hoşuma gidiyor. Nedense içim kıpır kıpır oluyor. Şurada şu an satışı yasak tabii. Mayolar, bikiniler, havlular. Burada çocuklar için böyle simitler. Bilmiyorum.
Yanlışlıkla birini aradım ve görüntülü aradım. Allah'ım, kimi aradım ben? He, Merve'yi aramışım. Neyse, yabancı değil. Gidiyorum. Normal Migros'ta olmuyor ya bu tarz şeyler. Ondan güzel geliyor. Şimdi minik bir araba alalım ya da sepet alalım. Alacağımız şeyler salatalık, badem sütü, maydanoz ve birkaç tane de atıştırmalık. Biz sağlıklı beslenmeye çalışıyoruz ama Emre besleniyor mu bilmiyorum. O yüzden <laughs> Emre beslenmiyor olabilir. Birkaç böyle abur cubur da alacağım.
Because of you. Hey, was gonna give you more time forever. Know what they say, only time
Sarımsak tozu, sarımsak tozu, sarımsak tozu. Heh, bu. Sarımsak tozu tariflere çok güzel bir aroma katıyor. Kızlar sıkı diyette, o yüzden badem sütü içiyorlar genelde ama bunda şeker ilavesi var maalesef. Bunun şeker ilavesi olanları da satılıyor normalde. Buradaki Migros'ta yok. O daha güzel bence içerik olarak. Aa, yeni şeyler gelmiş. Bunları ben görmemiştim. Baksanıza, ince öğütülmüş yulaf, kırmızı meyveli, bademli, hibiskuslu. Bunun içinde şeker var mı ki? İçinde şeker de yok. Yani lezzet katıyor mudur? Çok gerekli bir şey mi bilemedim açıkçası. Denemek lazım bir gün. Kahve alacağım. Türk kahvesi bitmişti. Kızlar bunları söylemeyi unutmuş tabii. Benim aklıma geliyor. Kocaman çikolata almak yerine şu tek tek olanlardan alacağım.
Açık berber var mıdır? Estağfurullah.
Kaç senedir bu vlog çekiyorum ama dışarıda vlog çekmeye alışamadım tam olarak. Özellikle marketlerde. Son olarak da su alacağım. Bir tane 5 litre alsam yeter bence. Diğerini taşıyamam. Şöyle bir elimde poşetler, bir elimde bu.
will tell. You know what they say, did I
Kızlar kızlar gelen mi? Neredesiniz? Ay, hello. Geldim. Bir şeyler aldım. Yani sağlıksız şeyler de aldım ama misafirimiz için.
Tamam, onu affedebilirim.
Tamam mı? Misafirimiz için aldım. Biz yemeyiz çok. Yoruldum arkadaşlar. Su ağırmış. Bu da bana bir spor oldu.
Ben karıştırayım mı?
Karıştır. Bakalım.
Bayılırım. Ben kahve yapacaktım da.
Bir şey söyleyeyim mi? Nescafe almayı unuttum.
Şey var, filtre kahve var.
Filtre kahveyi demleyip dolaba koyalım. <laughs> Tamam mı kanka?
Koyalım.
Soğuk kahve yaparız.
O kettle'a su koydum. Onu şimdi alacağız. Her zamanki kabımıza koyar, soğuturuz.
Tamam.
Misafirlerimizi asla kahvesiz karşılamayız.
Bu arada arkadaşlar Emre'nin seyahat izni var. O yüzden gelebiliyor yani. İzinli geliyor. Emre baktım şimdi yaklaşmışsın. Genelde bu evi bulamıyorlar. Toprak yoldan gitmek gerekiyor. Şok Market'e gelince bu Elmalı tarafına döneceksin. Şok Market'in orada ben seni almaya gelirim zaten. Eve çok yakın. Birlikte arkalı önlü gideriz.
Sinem'e dedim ki kanka şu ananası doğratalım hazır hazır. Hayır hayır ben yapabiliyorum dedi ama evde bıçak yok.
Düzgün kesen bıçak yok şu an, kestiğim bıçağa bakın.
Meyve bıçağı.
Ama işte böyle kocaman bıçaklar için hoş değil, baksana.
İnşallah güzel çıkar. İyi, yine kesiyor.
Evet.
Bu arada ananas çok çok faydalı. Özellikle diyet yapıyorsanız hem ödem atmaya yarıyor.
Evet.
Bayağı bir antioksidan. Bir de bromelain diye bir şey var içinde. Ben geliyorum.
<coughs> Boğuluyorum.
<laughs> İyi misin?
Evet. Aslan.
Neyse inşallah birlikte gideriz. Yeriz orada.
İnşallah ölmezsem.
5 katı büyüklüğü bunun.
Tadı. Ağladım bak, gördün mü? Bana ananas getirmiş.
Ne oldu? <laughs> Kız ağlıyor arkadaşlar. Kız ağlıyor. Yalnız güzelmiş ananaslar. Bayağı sulu.
Evet.
Bu bir de arkadaşlar ananasın ortasındaki bu şeyi ayırıyorsanız sakın ayırmayın. Asıl faydalı olan ve o söylediğim şeyin olduğu yer ortası. Arkadaşlar Emre'yi göstermeyi unuttum. Vlogumu unuttum bakın. <laughs> Gerçekten mi?
Ben senden gizli çaldım kamerayı. <laughs> Aynen.
Ne söyledin?
Bir önceki videoyu aç.
Aa.
Selamun aleyküm millet. Ne haber? Kanalıma hoş geldiniz. Artık bundan sonra vlogları ben açacağım Melis'in kanalında. Melis beni işe aldı. Sadece girişleri sen yap dedi. Hani girişleri sen yapman için sana maaş bağlıyorum dedi. Ben de tamam dedim. Bir tek şartım var dedim. Böyle gittiğin yerlerde böyle kaliteli işte ne bileyim havuzda falan kalırken beni çağır. Ben her türlü girişi yaparım sana, veririm kamerayı dedi. O yüzden bundan sonra kanalın girişi benden sorulur. <laughs> Şimdi havuza atlayacağız, heyecanlıyım, o yüzden öpüyorum sizi. Bay bay.
Hoş geldin kanalıma.
Hoş bulduk. Ne haber?
Emre'yi zaten seni tanıyorlardır. İyiyim. Çok şükür. Biz saatlerdir muhabbete daldık.
Aynen.
Öyle keyifli.
Çok güzel yerde kalıyormuşsunuz ama var ya.
Değil mi? Beğendin. Valla iyi oldu ya.
Güzel yapmışsınız.
Kısmet de buraymış. Burada denk geldik.
Aynen.
Şimdi evet.
Biz bayağıdır konuşuyoruz Melis'le. Hani şurada görüşelim, burada yapalım, işte İstanbul'a gelince haber ver falan.
Aynen. Hep bir şey olmadı, nasip olmadı.
Kalkan ya, ne alaka değil mi?
Evet. <laughs> 40 yıl düşünsem aklıma gelmez ki, biliyorsunuz ben Emre'yi senelerdir izliyorum.
<laughs>
İşte şu kadar sene sonra Kalkan'da tatil yapacaksınız.
Aynen, süper oldu.
Hayat. Evet. Şimdi
Ama işte senin şeyle de başladı, sözünü kestim pardon. Senin bu kadar sık seyahat etmenle aslında yollarımız kesişmeye başladı.
hı. Evet.
Daha kim bilir başka nerede kesişir.
Kim bilir hangi ülkede, nerede, inşallah ya. Çok güzel olur.
Aynen.
Biz şimdi havuz keyfi yapacağız.
Oley, en sevdiğim kısım.
Ben annemi arıyordum. Annem beni aradı şu an. Kalplerimiz, gönüllerimiz bir. Selam, günaydın.
Kız kameraya çekme, dur daha yeni uyan.
<laughs> Bir böyle günaydın diyeyim dedim. Seni özlemişlerdir. İyi bayramlar Mert hocam. İyi bayramlar. Bu sene harçlık yok. Ablam uzakta. <laughs> İban no fırlat. <laughs> İyi bayramlar diyor. Görüyor musun? Bir avokado var. <laughs>
Her şey orada.
Avokado.
İyi bayramlar, uzat öpeyim elini. <laughs> Ne yapıyorsun, iyi misin? İyi bayramlar.
Kutla bakayım bayramımı. Ben senin ablanım.
Öpüyorum çok. Anneciğim. Anneciğim, oğlum iyi bayramlar benim oğlum. Ben oğluma yaş mamalar alacağım. Ödül mamaları alacağım ben oğluma. Hadi görüşürüz anne. Kahvemi içeyim.
Tamam, tamam yavrum.
Öpüyorum. Kendine dikkat et. Bay bay. Direkt Zoom'dan toplu bir görüşme yapsak online akrabalarla bence müthiş olur. Ama benim çok akrabam olmadığı için şanslı mıyım bilmiyorum. Akrabaları ben severim ya. Sevmeyen tayfadan değilim. Bol bol olsa da olurdu. Şimdi kahve ve kitap keyfi yapılacak. Kardeşim İban'ına karşılık bir bayram harçlığı yolluyorum tabii ki. Abla gibi abla.
This will be the last call. This will be the last call. This will be the last call. 20 minutes, you're done being alone. This will be the last call. 20 minutes, you're done being alone. This will be the last call. 20 minutes, you're done being alone.
Emre de sonunda uyandı. Günaydın.
Günaydın.
Rahat uyudun mu?
Valla süperdi.
Nasıldı?
Bayılmışım ne uyuması. Sızmışım yani.
Dün çok yorulmuşuz ya. Dün biz bayağı eğlendik, sohbet falan ettik. Gece 2.30'da falan uyuduk. Sinem de Emre de sızmış ama ben saat 7'de uyandım. Her zamanki gibi. Şimdi Emre bana drone uçurmayı öğretecek. Drone'u babam hatırlarsanız doğum günümde almıştı Ocak ayında ve o zamandan beri hiç uçurmadım. Cesaret edemedim. Bilen biriyle. İşte ben
Bilen bir de biraz sonra düşürecek drone'u.
<laughs> bir şey olmaz, öğreneceğim şimdi.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi gel. Güzel manzara videoları gelecek.
Bunu yapayım o zaman.
<laughs> İki kere anlattı anca anlarım.
Şimdi bunun ekranı biraz farklı aslında. Diğerini yapsam daha iyi olacak. Çünkü burada aslında hiçbir kontrol vermiyor bana. Şuradan bir sürü kontrol var ama burada bir sürü şey oluyor normalde.
Hı hı.
Atıyorum işte mesela şu sadece kaldırma şeyi. Şimdi ilk başta kamera onu açtın, bunu açtın.
Tamam.
Ekran böyle geliyor ya. Burada birkaç tane şey çıkıyor. Mesela kalkış izni var diyor. Mesela SD kart hatası var.
Hı hı.
Burada bir de şey hatası geliyor ilk açtığın zaman. Diyor ki bunun kalibrasyonunu yap diyor. Kalibrasyonu da biraz önce benim yaptım. Oraya basıyorsun.
Etrafına döndün.
Ekran şey geliyor. Şöyle dön diyor.
Hı hı.
Benim aldığımı alıyorsun. İlk başta şöyle tutuyorsun drone'u. Şöyle dönüyorsun.
Hı hı. Orada zaten çıkıyor değil mi o şey?
Aynen.
Oradan tıklıyorum.
Orada ne yaptın? Sonra böyle yapıyorsun. Böyle dönüyorsun. Sonra tik alıyor böyle. Kalibrasyon yapıldı diye yere koyuyorsun.
Tamam.
Ondan sonra burada hata yoksa şuraya basıyorsun. Hata yoksa demek uçabilirsin anlamına geliyor.
Hı hı.
Bunlar ayarların. Şuna basıyorsun sonra.
Sonra da uçuyor.
Sonra uçuyor aynen.
Tamam ya, kolaymış, ben anladım. Bu arada iyi bayramlar arkadaşlar. Emre senin de bayram mübarek olsun.
Bayramınız kutlu olsun.
<laughs> Evet. Bugün ilk gün bayramda. Şimdi hafıza kartı takacağım ve bunun hafıza kartını drone'a takacağım.
İlk defa uçacak canım drone'um. Bir isim bulacağım ona. Pırpır falan mı koysam acaba dedim adına.
Altındaki şey değil mi?
Pırpır.
<laughs> Güzelmiş aslında.
<laughs> Zanzibar'da bu mini uçakların adı. Aa, gidiyor. Zaten buradan bakarak yapabiliyoruz ya.
Tabii sadece oradan bakıyorsun bu arada. Drone'a hiç bak.
Oraya bakınca anlayamıyorum çünkü.
Aynen, hiçbir zaman drone'a bakılmaz bu arada. Evet, nasıl gidiyor Melis uçuş?
Tamam. Şu an dağlarda taşlarda geziyoruz arkadaşlar.
<laughs> İstiyorsan kayıt da alalım, hem çekmiş o, kaydetmiş o.
Arkadaşlar Emre normal uçurmayı öğretti. Bana böyle farklı çekiyor.
Şu an çekiyor mu?
Aynen çekiyor.
Şurada yazan, ha saniye, tamam.
Hı hı. Bana farklı sinematik görüntüler öğretiyor. Çok hafif şöyle döndürüyorum.
Geleceğin drone pilotu.
<laughs> İnşallah farklı farklı bir sürü yerde uçururuz.
<laughs>
Şimdi bunu buraya getirmek için mesela şöyle mi yapıp dur.
Bak ilk önce nereye bakıyorsun oraya bak. Şimdi bu tarafı görmek istiyorsan etrafında dön. Mesela dön etrafında nerede olduğunu bir gör bir şöyle.
Hı hı.
Neredeymişsin? Buradaymışsın. Bizim villa burada. O bizim değil lan.
Bizim villa değil orası.
Heh. Tebrik ediyorum sizi spor konusunda. Tam gaz devam. Elinize sağlık tekrardan.
Afiyet olsun Emre. <laughs> Bayram kahvaltımız bu şekilde. Yine sağlıklı. Hep sağlıklı. Böyle ıspanaklı, soğanlı bir omletimiz var. Böyle.
O ekipmanları falan.
Emre resmen kavimler göçündeki insanlar gibi mi diyeyim ya?
<laughs> Ya hayatımda ilk defa bu kadar çok ekipman taşıyorum yani.
Konuşamadım. Çok fazla çantam var.
Çünkü spor yapıyorum yolda, ekipmanlarımı kullanıyorum, kıyafetlerim var. Her birine bir çanta yaptım. <laughs>
Neyse iyi yapmışsın.
Aynen.
Arabada da yer varken.
Ya hayatımda ilk defa arabayla geziyorum abi. Bu lüksü yaşayayım dedim yani.
Evet.
<laughs>
Bakın şimdi eşyalarına. Şaşıracaksınız. Artık veda vakti geldi.
Evet, eşyalar sırayla.
Eşyalar.
Buyurun efendim. Ay, buraya sığacak mı? Şuraya sığar.
Bence şuraya sığar. Emre'nin bizden daha çok eşyası var kızlar.
Ay biz üç kızdan daha fazla.
Biz üç kız şu arabaya sığdık. Arkadaşlar Emre gidiyor. Bay bay.
Bye bye.
<laughs> Yine görüşeceğiz. Evet. Biz de markete gidiyoruz. Merve de yanımda. Merve mezeci bize böyle bir şey yapıştırmış. Numarasını.
Almak şart oldu o zaman.
Arkadaşlar biz şimdi ufak bir market alışverişi yaptık. Bugün bayram öncelik. Bugün bildiğiniz üzere bayram ve <laughs> bayramda ne yenir? Baklava. Benim de canım çok fazla baklava çekiyordu. Sinem böyle Antep fıstıklı sarma gösterdi. Dedim ki biz bunun aynısını sağlıklı bir şekilde yapabiliriz. Tadı gerçekten birebir aynı oluyor ve içinde hiçbir şekilde rafine şeker yok. Sadece iki malzemeyle. Malzemelerimizin ilki hurma.
İkincisi de bir su bardağı Antep fıstığı. Bu kadar.
Siz akıllı kızlarsınız. Bunlar akıllı kızlar.
Soğuk kahve yapmak için aldık bunları.
Şekersiz Red Bull ben içebilir miyim?
İçebilir misin? Kaç kalori? 0 <laughs> kalori, 3 kalori.
Oha.
Ben içeyim onu ben.
O zaman bok gibidir tadı.
<laughs> Enerji. Sinem sürekli enerjisiz enerjisiz evde geziyor. O yüzden ona Red Bull aldım. <laughs>
Arkadaşlar ya ben diyet yapıyorum.
Video storylerde herkes diyor ki Sinem neden suratsız? Çünkü aç. O yüzden. Bir de soda.
Merhaba, ben senin Reels'ını izledim.
10 tane hurma, bir su bardağı da Antep fıstığı.
Bunu tabağa koyayım. Evet. Canım ben hurmalarımı ayıklıyorum. 2, 4, 5.deyim.
Tamam. Şimdi 10 tane hurmamız var.
Aynen.
<laughs> Ay konuşamadım. Önce hurmalarımızın çekirdeklerini çıkarıyoruz ve sıcak suda yaklaşık 10 dakika 20 dakika bekleteceğiz. Püre haline getirmemiz gerekiyor.
Evet.
Toplamda 10 tane hurma.
Evet.
Bir su bardağı da Antep fıstığı. Bu kadar.
Sabah hamburger yiyorum diye marul gösterdim ya ben. İnsanlar o kadar dalga geçti ki ben de. Şimdi de yazacağım ki baklava yiyeceğim.
Çok mantıklı.
İyice dalga geçecekler.
To get out of bed, you put your heart on a letter.
Dünyanın en kolay yapılan baklavasını yapıyoruz.
Because of you. Hey, was gonna give you more time forever. Know what they say, only time will tell.
Bu şekilde hazır. Siz daha ince de yapabilirsiniz. Hafif bastırabilirsiniz. Şimdi buzluğa koyacağız ve bir 10 dakika bekleyeceğiz. Daha sonra dilimleyerek servis edebilirsiniz. Çok çok basit. Sadece 5 dakika. Baklavalarımız hazır. Sunum falan yapmakla uğraşmadık.
Direkt içinden.
Bakalım beğenecek misiniz?
Tadıyorum.
İlk defa tadıyorlar şu an.
Of çok iyi olmuş var ya.
Nasıl?
Bayağı, bayağı güzel.
Normal baklava gibi değil mi? Çok iyi ya. Sadece iki malzemeli.
O yönden çok iyi.
Yapın derim. Güzel.
Çok güzel, yemeyeceğim artık.
Tamam. Ben de bunu yiyeyim bari.
Nereden yedim ya? Nasıl duracak? Durmam lazım.
Dur dur. Akşam yeriz bir tane daha. Kahvenin yanına gece. Gece değil.
Şimdi ara öğün tam saati değil oldu. Ben bunu sarayım, normal dolaba koyayım.
Ama bundan mesela ben diyette olmasam şu an üçüncüyü yiyemem.
Bayıyor zaten.
Ben
Aynen.
Çok şekerli.
yerim. Ben yerim.
Yani tadı bayağı tatlı.
I can't help myself, I wonder if you still feel the way I feel when somebody calls you.